Şahinbey Belediyesi çocukların ara tatillerini dolu dolu geçirmeleri için 11 ila 15 Kasım tarihleri arasında Şahinbey Kongre ve Sanat Merkezi'nde düzenleyeceği Çocuk Şenliği'ne tüm çocukları ve aileleri davet etti.
Ve o günden sonra harikalar diyarı yalnız iyiliklerle anılacak.
Ben kendimi pek iyi hissetmiyorum.
Necati, kelime kelime konuşmasana.
Ansızın gelir, korkutursan beni. Belki işe yarar, her şeyi denedim.
Ha, enteresan. Burada çok ilginç bir tavşan var.
Heykelim ben.
Huysuz ve Uzun buraya geldiğinde ben size ne söylersem siz de hep bir ağızdan aynı şekilde bağıracaksınız.
Arkadaşlar, Kukuli'nin şarkısını hep beraber toplaya toplaya söylemeye ne dersiniz?
Söylüyorum Keloğlan.